Merhaba arkadaşlar, AyDu Mutfak kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli ve çok pratik bir menü hazırladım. Benim bugünkü menümde kıymalı yalancı mantı tarifi, yanında baget poğaça, yumuşacık bayatlamayan baget poğaça tarifi, ezogelin çorbası ve buzluktan taze fasulye tarifi. Buyurun bu güzel tariflerin yapımına geçelim. İlk olarak baget poğaçanın hamurunu hazırlayalım. Bir paket yaş mayayı yoğurma kabının içerisine kırıklayalım. Yaş maya yoksa iki paket kuru maya kullanabilirsiniz. Üzerine üç yemek kaşığı şeker ilave edelim. iki su bardağı ılık su da üzerine ilave edip maya ve şeker eriyene kadar karıştıralım. Bu videoda kullanmış olduğum bardak ölçüm iki yüz elli milim arkadaşlar. Sonra üzerine bir adet yumurta beyazı ilave edelim. Sarısını üzeri için kullanacağız. Kenara ayıralım. Sonra üzerine bir su bardağı ılık süt ilave edelim. Yarım su bardağı sıvı yağ da üzerine ilave edelim. Üzerine üç tatlı kaşığı tuz ilave edelim. Tekrar karıştıralım. Karıştırdıktan sonra üzerine ilk etapta beş su bardağı un ilave edelim. Toplamda yedi su bardağına yakın un kullandım arkadaşlar. yedinci su bardağı un tam bitmedi. Az bir şey kaldı. Böyle iki yemek kaşığı kadar un arttı. Ama siz kontrollü bir şekilde ununu ilave edin. Arada bir durdurup hamurun kıvamını kontrol edin. Eğer çok cıvıksa tekrar üzerine biraz daha un ilave edebilirsiniz. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur yoğurmamız gerekiyor. Bakın bu kadar kaldı.
Hamur yoğrulduktan sonra üzerini örtelim. kırk beş dakika hamuru mayalandıralım. Hamur mayalandıktan sonra üzerine örttüğümüz poşeti çıkartalım. Hamurun havasını alalım. Masamızın üzerini unlayalım. Hamurdan büyük bezeler kopartalım, yuvarlayalım ve kenara alalım. Yine masanın üzerini unlayalım ve yuvarladığımız bezeleri elimizle açalım. Bu kadar açtıktan sonra üzerini bezelerin tereyağı ile yağlayalım. Sonra hamuru gördüğünüz şekilde sıkıca saralım. Böyle rulo şeklinde hamuru dolayalım. Sonra hamuru fırın kağıdı serili fırın tepsimizin üzerine alalım. Yine aynı şekilde masanın üzerine unlayıp elimizle hamuru biraz açalım. Sonra üzerine bıçak yardımıyla tereyağı sürelim. Sonra hamuru rulo şeklinde saralım. Ve fırın tepsimizin üzerine hamuru alalım. Bitene kadar bu işleme devam edelim. Şekillerini verdikten sonra üzerini bir temiz bezle örtüp yirmi dakika dinlendirelim. Sonra iki adet yumurta sarısını çırpalım. Üzerine bir tatlı kaşığı pekmez ilave edelim. Çırpalım.
Havasını indirmeden poğaçaların üzerine dikkatli bir şekilde sürelim. Baget poğaçaları önceden ısıtılmış alt üst ayarda iki yüz elli derecede alt üstü güzel kızarana kadar pişirelim. Baget poğaçalar fırından çıktıktan sonra üzerine temiz bir bezle tekrar örtelim ve on dakika bu şekilde poğaçalarımızı, yani baget poğaçalarımızı dinlendirelim. Sonra istediğiniz zaman servis edebilirsiniz. Bakın o kadar yumuşak ki üstelik bu poğaça iki üç günde hiç bayatlamıyor. Taze gibi tüketebilirsiniz. Ben poğaçaları bu şekilde uzun hazırladım ve içerinde boş yaptım. Yemeğin yanına bu şekilde servis ettim. Bakın içerisinde göstereyim, pamuk gibi. Daha önce denemediyseniz bu tarifimi muhakkak deneyin. Baget poğaçalarımız hazır olduğuna göre şimdi zeytinyağlı taze fasulyemizi hazırlayalım. iki adet soğanı tencerenin içerisine yemeklik doğrayalım. Üzerine yeteri kadar zeytinyağı ilave edelim. Soğan ve zeytinyağını güzel kavuralım. Sonra üzerine yarım yemek kaşığı salça ilave edelim. Salçayı da güzel kavuralım. Yazdan hazırlayıp buzluğa attığımız taze fasulyeyi de tencerenin içerisine alalım. Kapağını kapatıp kısık ateşte pişirelim. Bakın bir on dakika sonra yemeğimiz suyunu salmaya başladı. Fasulyeler buzunu saldıktan sonra şöyle bir karıştıralım. Tekrar kapağını kapatıp kendi suyu ile kısık ateşte fasulyeler yumuşayana kadar pişirelim. Fasulyeler yumuşamaya başlayınca üzerine yeteri kadar tuzunu ilave edelim.
Kapağını kapatalım. Fasulyeler yumuşadıktan sonra kenara alalım. Şimdi çorbamızı hazırlayalım. Ezogelin çorba için derince tencerenin içerisine bir adet soğanı yemeklik doğrayalım. Üzerine biraz sıvı yağ ilave edelim. Soğanı güzel kavuralım. Sonra üzerine bir buçuk yemek kaşığı salça ilave edelim. Salçayı da güzel kavuralım. Bir çay kaşığı üzerine kuru nane ilave edelim. Çay kaşığının ucuyla biraz kimyon ilave edelim. Karıştıralım. Yarım çay bardağı mercimek ve bir yemek kaşığı pirinci yıkayıp suyunu süzelim ve salçanın üzerine ilave edelim. Karıştıralım. Üzerine bir yemek kaşığı çiğ köftelik bulgur ilave edelim. İnce bulgur olsun. Karıştıralım ve üzerine yeteri kadar suyunu ilave edelim. Ben sıcak su kullandım. Karıştıralım. Kapağını kapatıp mercimekler yumuşayana kadar pişirelim. Eğer suyu koyulursa gerek duyarsanız üzerine biraz daha su ilave edebilirsiniz. Mercimekler yumuşadıktan sonra üzerine tuzunu ilave edelim. Tekrar karıştıralım. İsterseniz blenderdan geçirebilirsiniz. Ben çok az blenderdan da geçirdim. Ve çorba piştikten sonra çorbayı kenara alalım. Şimdi yalancı mantımızı haşlayalım. Yalancı mantı için tencerenin içerisine bolca suyu alıp kaynatalım. Üzerine istediğiniz miktarda erişteyi ilave edelim. Üzerine biraz da tuz ilave edip karıştıralım. Erişteler yumuşayana kadar haşlayalım. Erişteler yumuşadıktan sonra üzerine şoklaması için biraz soğuk su ilave edelim. Kapağını kapatıp beş dakika dinlendirelim.
Sonra suyunu süzelim. Tencereyi ocağın üzerine alıp bir yemek kaşığı üzerine tereyağı ilave edelim. Tereyağını eritelim. Biraz da sıvı yağ ilave edelim üzerine. Bir tatlı kaşığı içerisine tuz ilave edelim. Karıştıralım. Ocağın altını kapatalım bu arada. Sonra üzerine erişteyi ilave edelim. Karıştıralım ve kenara alalım. beş altı yemek kaşığı yoğurdu derince bir kasenin içerisine alalım. Üzerine bir diş sarımsağı rendeleyelim. Biraz da tuz ilave edelim. Çırpalım ve erişteleri üzerine ilave edelim. Karıştıralım. Kenara alalım. Şimdi üzerinin kıymalı sosunu hazırlayalım. Tavayı ocağın üzerine alıp bir adet soğanı yemeklik doğrayalım. Üzerine biraz sıvı yağ ilave edelim. Sıvı yağ ve soğanı güzel kavuralım. Sonra üzerine bir yemek kaşığı salça ilave edelim. Karıştıralım. Salçayı biraz kavurduktan sonra üzerine yüz elli gram orta yağlı dana kıyma ilave edelim. Kıymayı da güzel kavuralım. Kıyma güzel kavrulduktan sonra üzerine baharatlarını ilave edelim. Yarım çay kaşığı karabiber, yarım çay kaşığı kekik ilave edelim. Üzerine biraz da tuz ilave edip karıştıralım. Ve kıymalı sosumuzu kenara alalım. Sarımsaklı yoğurdun üzerine erişteyi alalım. Karıştıralım. Güzel karıştırdıktan sonra böyle eriştenin her tarafını yoğurda buladıktan sonra servis tabağının üzerine yoğurtlu erişteyi alalım. Üzerine güzel düzleyelim.
Sonra kıymalı sosumuzu eriştelerin üzerine böyle ortasına ilave edelim. Üzerine birkaç yaprak da maydanoz ilave edip servis edebilirsiniz. Yemeklerim servise hazır. Deneyecek olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Bugünlük benden bu kadar. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimi açarsanız paylaşımlarımdan anında haberdar olursunuz. Beğeniye basıp yorum yazarsanız çok mutlu olurum. Yeni tariflerimde ve paylaşımlarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.